Onun için herkes evvela kendi kişisel sorumluluğunun ayırdığında olmak durumundadır. Gerçek manada bir cemaat olsa oraya hepimiz koşacağız. Yani şöyle bir cemaat olsa, biz cemaate katıldığımızda cemaat bizim görüşlerimizi, düşüncelerimizi, eleştirilerimizi, önerilerimizi alma ihtiyacı duyduğu takdirde böyle bir cemaate hepimizin ihtiyacımız var. Ama cemaat bunlara ihtiyaç duymuyor. Cemaat sadece empoze ediyor. Sadece itaat bekliyor. Empoze ediyor ve itaat istiyor. Empoze ediyor ve itaat istiyor. Sayıları çoğaltıyor. Herkes sayılarla iftihar ediyor. Halbuki temel İslami ufku kazanan birisi İslam'ın sayılara çok fazla itibar etmediğini bilir. Sayılara ihtiyaç duymadığını bilir. Bizim niteliklere ihtiyacımız var. Biz nitelik üretmiyoruz. Sayıları çoğaltmak kolay. Nitekim sayıları çoğaltıyorlar. Rüya anlatarak sayıları çoğaltıyor insanlar. Rüya anlatarak. Efendim, popülizm yaparak. Popülizm yaparak. Halkın hoşuna gidecek şeyleri biriktirerek bunları yapıyor. İzzetbegoviç bunların hiçbirisine ihtiyaç duymadı. En zor zamanlarda bile insanlara gerçeği söyledi. En dayanılmaz zamanlarda bile onlara yarın iyi olacak inşallah ben bir rüya gördüm demedi. Hayır, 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 hayır. Bekleyin. Bekleyin. Üstad bir rüya gördü, filanca gün tamam demedi. Ben 70 yaşındayım, 60 seneyi çok iyi hatırlıyorum. 60 sene Türkiye'deki bütün cemaat faaliyetlerinin içerisinde bulundum. Hepimize böyle takvim verilirdi. Filanca gün iyi olacak, filanca gün iyi olacak. Çok şükür ki hiçbir kehanet tutmadı. Kehanet çünkü bunlar. Bu bir meydan okuma bu. Yani gelecekte ne olacağına ilişkin kimi çözümlemeler yapabilir insanlar. Ne yaparsınız? Hayatın nabzını tutarsınız, değil mi efendim? Gelişmelerin nabzını tutarsınız. Kimi öngörülerde bulunabilirsiniz. Ama yarın bu böyle olacak diyemezsiniz. Yarın bu böyle olacak diyemezsiniz. Muhammed İkbal'in Cavidnamesi'nde bir şiir var. Diyor ki komşusu vaiz, onu dinliyor zaman zaman. Diyor ki vaizin konuşması, vaazı Allah'ı da Cibril'i de peygamberi de dehşete düşürdü diyor. Ya vaaz Allah'ı dehşete düşürüyor. <laughs> Vaiz peygamberi dehşete düşürüyor. Cibril'i dehşete düşürüyor. Çünkü diyor anlattıklarının hiçbirisi Kur'an'da yoktu diyor.
Evet. Kur'an'da yoktu anlatılan hiçbirisi. Bugün bu Muhammed İkbal'in sözünü ettiği manada ki mollalar çepeçevre etrafımızı kuşatmış durumdalar. Allah'ın muazzez ve mübarek dinini sonuna kadar sömürüyorlar. Cemaat çıkarı için, hizip çıkarı için, parti çıkarı için, mezhep çıkarı için, efendim kişisel çıkar için sömürüyorlar. Dinden daha karlı bir ticaret yok. Yok, evet yok. Marx maalesef çok haklı. Din halkların afyonu diyor. Yani dini bir afyon haline getiren bir kültür var. Yani o nedir? Bilincin düşmanıdır. Uyanmanızı istemiyor. Hesap sormanızı istemiyor. Sorgulamanızı istemiyor. Niye düşünsel sorgulamalar yapmıyoruz arkadaşlar hiç? Yapmıyoruz çünkü diyorlar ki bize siz sadece itaat edeceksiniz. Birinci adam bilir ne, her şeyi o bilir siz. Siz kaç paralık adamsınız ki diyeceksiniz. Birinci adam bilir. O bilir. Çünkü o haşa özel olarak gönderildiğini söylüyor. Bütün bu bugün bu cemaat lideri konumunda olan işte efendi, hoca efendi, şeyh efendi vesaire gibi adamlarla ilgili bir halkla ilişkiler faaliyeti sürdürülüyor. Bunun için çok büyük paralar harcanıyor. Çok büyük paralar harcanıyor. Bir kişinin imajını parlatmak için servetler harcanıyor. Bir kişinin imajını parlatmak için servetler harcanıyor. Her gün şeriatın diliyle baktığınızda yüz kızartıcı, utanç verici öyküler pazarlanıyor. Yüz kızartıcı öyküler pazarlanıyor. Dinin bunlara ihtiyacı yok. Dinin sadece çabaya ihtiyacı var. Dinin yalnızca bilince ihtiyacı var. Dinin yalnızca içtenliğe ihtiyacı var. İçtenliğe ihtiyacı var. Bütün ibadetler yalnız ve ancak Allah'ın hoşnutluğunu almak için yapıldığında ibadet olur. Yoksa üstadın namı yürüsün, cemaat başkanının namı yürüsün, şeyhin namı yürüsün diye bir şey yapıyorsanız eğer, onun hiçbir kıymeti harbiyesi yok. Verirken ne kadar çok veriyor denilsin için veriyorsanız bunun bir kıymeti harbiyesi yok. Ben konuşurken şöyle bir izlenim vermeye çalışıyorsam, ya bu adam ne kadar güzel konuşuyor. Bitti o iş, bitti. Hayır. Onun hiçbir yankısı olamaz. Yok böyle bir şey. İbadet yalnız ve ancak Allah için yapıldığında ibadet olur.
Bugün dini hayat büyük ölçüde bireysel ibadetlerle sınırlı hale geliyor. Aile dindarlıkları artık gündeme geliyor. Yani kamusal alana ilişkin hiçbir çözümlememiz yok. Yani zaten dünyayı nasıl dönüştürebiliriz diye bir soruyu kendim, büyük sorular sormuyoruz örneğin. Yani bırakınız büyük soruyu, küçük sorular bile sormuyoruz. Ve şey çok önemli, düşünsel sorgulamalar yapmak çok önemli. Evet, tarihte bir şeyler oldu. Bir müsteşrik nerede yanlışlık yapıldığı soruyor. Yani Batı diyor doğru yoldan ama Müslümanlar acaba nerede? Bernard Lewis. Müslümanlar nerede yanlış yaptılar? O biraz da böyle çok tepeden bakan bir adam. Çok tepeden bakan bir adam. Yani Batı'nın doğru yolda olduğuna inanıyor. Ama diyor acaba Müslümanlar nerede yanlış yaptılar? İşte İzzetbegoviç bu yanlışlar üzerinde duruyor. Duruyor. Diyor ki dini hayat dünyevi, dünyaya yönelik, tarihe yönelik, topluma yönelik, siyasete yönelik dönüştürme iradesini kaybettiği için bu noktaya geldi. Yani geri çekildi ve kendisini kişisel dindarlıkla ya da kişisel zühdle sınırlandırdı. Bu bir. İki, ne yaptı? Kişisel kültlere mahkum oldu. Putlara mahkum oldu. Efsanevi isimlere, karizmatik isimlere mahkum oldu. Hurafelere mahkum oldu. Tek akla mahkum oldu. Tek çözümlemeye mahkum oldu. Tek boyuta mahkum oldu. Tek boyuta, tek çizgiye mahkum oldu. Bütün boyutları kaybetti. Yani çünkü evvela zaten ulus devletle ümmeti kaybetti. Ümmeti kaybettiğimiz için bir ürperti duyuyor muyuz? Hayır, duymuyoruz. Biz zaten ulus devletin dinini haşa din haline getirdik. Ulus devletin bütün mukaddeslerini biz tebcil ediyoruz. Müslümanlar koruyorlar o ulus devletin mukaddeslerini, Müslümanlar koruyor. Çünkü camilerde kendilerine bu telkin ediliyor. İbadet bu deniyor. Vatan tanımı, millet tanımı, bayrak tanımı, hiçbirisi İslami değil. Bizim ülkemiz İslam. O halde bu ülkenin hakkını vermek gerekiyor. Biz bunun hakkını vermiyoruz. Biz bunun hakkını vermiyoruz. Çünkü dediğim gibi düşünsel sömürgeyiz. Bir şey yapmamız gerekiyorsa, eğer ki yapmamız gerekiyor, evvela düşünsel sömürge olmaktan nasıl kurtulacağımıza bir karar vermemiz gerekiyor. Yani düşünsel sömürge olmaktan nasıl kurtulabiliriz? Bunun için bir çabamız var mı? Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Dediğim gibi çok ciddi zihinsel çabalar göstermek, yani okumamız gerekiyor. Büyük yoğunluklara ihtiyacımız var. Bunların hiçbirisini yapmıyoruz.
İzzetbegoviç bize bunları nasıl yapabileceğimiz konusunda rehberlik etti. Hiçbir zaman kendisini, eylemini abartmadı. Hiçbir şekil ve surette kendisini merkeze koymadı. Bunlar çok önemli şeyler. Merkeze koymadı. Kendisi hiçbir etkinliği kendisiyle sınırlandırmadı. Kendisini merkeze koymadı, onunla sınırlandırmadı. O sadece büyük sorumluluk şeyinin bir parçası olarak kalmayı ne yaptı? Kendisi için şiar edindi. Onun için bize düşen de şudur. Biz de İzzetbegoviç'i okurken ya da ondan yararlanırken ne yapmalıyız? Onu abartmamalıyız. Yani İzzetbegoviç'i okurken biz de onu eleştirel bir dikkatle ne yapmalıyız? Okumalıyız. Çünkü o böyle bir şeyi talep ediyordu. Yani bir kişinin her şeyi bilmeyebileceği, bilemeyebileceği noktasından hareketle kimseye abartmamak gerektiğini söylüyordu. Ululamamak gerektiğini söylüyordu. Takdis etmemek gerektiğini söylüyordu. Ve kendisini izleyenler için bir ufuk olarak görmek yerine bu ufkun bir parçası olarak telakki ediyor. Ama bir ümmet adamı olarak yaşadı. Ümmetin bütün renklerine açıktı. Ümmetin bütün renklerine ilgi duydu. Ümmetin bütün renkleri arasındaki farklılıkları yargılama konusu yapmadı ve bunları sadece ve sadece anlamak için çaba sarf etti. Yani bu farklılıkları oluşturan şeyler neler? Bunlar nereden kaynaklanıyor? Farklılık nereden kaynaklanıyor? Ama biz sürekli olarak bunları ne yapmak durumunda kalıyoruz? Yargılamak durumunda kalıyoruz. Çünkü ümmeti böyle homojen bir şey gibi düşünüyoruz. Homojenleştirilmiş, bir örnekleştirilmiş, basma kalıplaştırılmış efendim bir şey gibi düşünüyoruz. Bir bütün gibi düşünüyoruz. Halbuki o neden oluşuyor? Büyük farklılıklardan oluşuyor. Biz İzzetbegoviç'i rahmetle anıyoruz. Mekanı cennet olsun. Onun siyasal mücadelesi de çok anlamlıydı kuşkusuz. Ama asıl mücadelesi düşünsel anlamda oldu. Ve o biz özellikle gençler için söylüyorum. Gençler İzzetbegoviç'in düşünsel mirasından, entelektüel mirasından çok ciddi bir şekilde ne yapabilirler? Yararlanabilirler. Çünkü o gönlünü ümmetin gençlerine açtı. Böyle bir sıcak ilişki kurdu. O sözünü ettiğim gibi erdemli bir duruşun her zaman ifadesiydi.
Kendisine rahmet dileyelim hep birlikte ve inşallah onun bu düşünsel mirasından yararlanma konusunda Rabbim bizlere de en güzel düşünceleri ilham etsin diye sözümü burada bitiriyorum. Varsa eğer sorularınızı da almak isterim.